Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Karekök Yayınları'nın anlatım bozukluğu konusuyla ilgili testlerinin birincisini çözeceğiz. Bakalım hemen birinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Sıradan işleri bile gözünde büyütüyordu. Şöyle az büyütelim biz de bunu. Sıradan işleri bile gözünde büyütüyordu. Burada bir şey göremiyoruz. Babasının verdiği her işi yüzüne gözüne bulaştırmış. Burada da bir şey göremedik. Kimse el kadar çocuğa acımıyor. Herkes ağzına geleni söylüyordu. Evet, el kadar çocuğa söylüyordu. Bir sıkıntı yok. Çok yorulduğunu bacaklarına kara sular indiğinden yakınıyordu. Çok yorulduğunu söylüyordu olması lazım. Çok yorulduğunu söylüyordu. Bacaklarına kara sular indiğinden yakınıyordu olması lazım. Burada bir yüklem eksikliği var. Bozukluk burada. E'ye de bakalım. Sözcükleri bir kuyumcu gibi seçer. Kılı kırk yarardı. Bir sıkıntı yok. Kılı kırk yarmak çok titiz davranmak demek. E, kuyumcu gibi seçmek de titiz olmak, bir sıkıntı yok orada. Ekmeğin yarısını kendisi yedi. Diğer yarısını kediye verdi. Diğer yarısını da martılar attı. Maşallah. Nasıl bir ekmekmiş. Bitmeyen ekmek. Üç tane yarısı. Bu matematiksel mantığa aykırı. Burada mantık hatası var arkadaşlar. Mantık hatası var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Memduh Şevket Esendal ile başlayan kentten dışarı çıkma Sait Faik ile daha da önem kazanmıştır. Evet, Servet Fünun romanlarının romanda daha çok İstanbul çevresi ve bu çevrede yaşayan üst sınıfın ilişkileri ele alınmıştır. Burada da bir şey yok. Tanzimat dönemi yazarlarından Ahmet Mithat Efendi ile edebiyatımıza giren öykü bin dokuz yüz on birden sonra gelişmeye başladı. Tamam, Tanzimat'ta girdi ama sonra gelişti, bir sıkıntı yok. O dönemde çok okunmanın koşulu Batı'yı iyi taklit etmeye ve yalın bir dille yazmaya bağlıydı. Hmm. Çok okunmanın koşulu mu bağlıydı? Yoksa çok okunmak mı bağlıydı? Çok okunmak böyle böyle yazmaya bağlıydı. Ya da çok okunmanın koşulu diyorsak, çok okunmanın koşulu böyle böyle yazmaktı olur. Yani koşulu bağlıydı olmaz. Bunlardan biri gereksiz. Cevap Denizli olmalı. Buraya da bakalım. Yaşar Kemal'i diğerlerinden farklı kılan şey, Yaşar Kemal'in diğerlerine göre daha bizden olmasıdır. Bir sıkıntı yok arkadaşlar burada.
Sonra dördüncü soruya bakıyoruz. Hala gerçek dışı kavramlardan korkuyor olmamızın nedeni cin peri masallarıyla büyütülmemizden ileri geliyor. Ha. Nedeni ileri geliyor diyemeyiz. Nedeni cin peri masallarıyla büyütülmemizdir. Büyütülmemizdir diyebiliriz. Ya da korkuyor olmamız, korkuyor olmamız cin peri masallarıyla büyütülmemizden ileri geliyor diyebiliriz. Yani nedeni ileri geliyor olamaz. Böyle bir hata var. Ne diyebiliriz buna? Gereksiz sözcük kullanılması diyebiliriz arkadaşlar. İleri geliyoru atıp masallarıyla büyütülmemizdir. Burayı yüklem yaparız. Sorun kalkar ortadan. Beşinci sorumuz, hangisinde bir anlatım bozukluğu yoktur? Var olanları eleyeceğiz. Soru köküne dikkat. Kadınlarımızın omuzlarına düşer olmaz. Kadınlarımızın omuzlarındadır olur ya da kadınlarımıza düşmüştür olur. Kadınlara, pardon kadınların, kadınlarımız niye diyorsam. Burada bir problem var. Omuzlarına düşmek değil. Onun şiirlerinde ne yeni bir ses ne de yeni bir hava sezilmiyor. Burada M M A olumsuzluk eki var. N N bağlacının kullanıldığı cümlenin yüklemi daima olumlu olmalıdır. Yani ne Ali ne Ayşe geldi. Cümle böyle olmalı. Ne Ali ne Ayşe gelmedi dersek anlatım bozukluğu olur arkadaşlar. Dolayısıyla burada da bir bozukluk var. Bunu da eledik. Tiyatro kişiye konuşma yeteneği kazandırmakla kalmaz, özgüven, çekingenlik ve utangaçlığı da ortadan kaldırır. Hmm. Tiyatro özgüveni niye ortadan kaldırıyor? Yani özgüveni ortadan kaldırmasını istemiyoruz ki. Özgüven e, katılsın, yani özgüven var olsun, artsın. E, yok, özgüveni kaldırması doğru değil. Yani şöyle düzelebilirdi belki bu cümle. Tiyatro kişiye konuşma yeteneği kazandırmakla kalmaz, özgüven de kazandırır. Hatta çekingenlik ve utangaçlığı da ortadan kaldırır gibi olmalıydı. Burada da bozukluk var. Son zamanlarda işlerinin açılması dolayısıyla keyfinin çok rahat olduğunu söyleyebilirim. Keyfinin rahat olması. Keyfi yerinde olur ya da kafası rahat olur. Yani burada da bir problem var gibi. Dursun yine de. İş ve trafik kazaları. Evet, iş kazaları, trafik kazaları. Burada bir sıkıntı yok şimdilik. Ne yazık ki her yıl yüzlerce insanın sakat kalmasına, hatta ölmesine yol açıyor. Evet, E düzgün bir cümle. Burada keyfinin rahat olması olmaz. Keyfinin yerinde olması olur. Kafasının rahat olması olur. Cevabımız Edirne arkadaşlar beşinci soru için. Altıncı sorumuz ne diyormuş? Altı çizili sözlerin hangisi çıkarılırsa cümlenin anlamı daralma ya da bozulma olmaz. Geçtiğimiz günkü toplantıda Bu konuyu gündeme getirdi. Yani yineyi kaldırırsak bir daha daha önceden yine gündeme getirdiği anlamı gider. Dolayısıyla bunu atamayız. Daralma olur. Hemen her iklime uyum sağlamayı becerebilen. Gitmeyelim öteye. Hemeni kaldırırsak her iklime, bütün iklimlere uyum sağlar. Ama hemen olursa neredeyse her iklime. Dolayısıyla bunu da kaldıramayız. Bu da kalacak. Bunu eledik, bunu da eledik. Televizyon bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de sinemayı olumsuz yönde etkiledi. Yöndeyi kaldıralım. Sinemayı olumsuz etkiledi. Kalkabilir. Bunun kalkması normaldir. Dolayısıyla cevap bu olabilir. Diğerine de bakalım. Bir kitabın okunması, olayları kaldırıyoruz hemen. Kitabın okunması gerçekçiliğinden çok okuyucu ile yazar arasındaki iyi iletişim yok. Kitabın okunması gerçek, neyin gerçekliğinden? Hadi kitabın gerçekliği değil, olayların gerçekliği. Bu kalmalı arkadaşlar. Bu şıkkı da ediyoruz. bin dokuz yüz ellili yıllarda yazarlar köye yönelmiş, köylü ve köy sorunları yok. Edebiyatımızın konusu olmuş da temel konusu olmuş farklı şeyler. Dolayısıyla bunu da atamıyoruz. Bu da kalıyor. Bu şıkkı eledik. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Sonraki sorumuz yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Konuların derinliğinden dolayı doğu masalları anlatanın bakış açısıyla değişik boyutlar kazanır. Yok bir şey. Kendine güvenen her insan her zaman daha iyiyi, daha güzeli yaratmanın yollarını arar. Burada da bir şey yok. Yeryüzünün neresinde toplumsal bir bunalım varsa bütün aydınlar oraya koşmalıdır. Evet, aydınların işi bu. yirminci yüzyılda birçok romancı yöntemleri denemiştir. Evet, birçok romancı denemiştir. Bir şey yok gibi. Kendisini sert biçimde eleştirsek dahi bize her zaman saygın davranırdı. Saygın davranmak değil, saygılı davranmak olmalı. Saygınlık başka bir şey. Saygın davranmak olmaz. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Sıralı veya bağlı cümlelerde ortak kullanılmak istenen sözcükler, ekler, ek eylemler cümlenin tümüne uygun değilse anlatım bozulur. Evet, ortak ögeler cümlenin tamamına uygun olmalı. Hangisinde ek eylem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Yeni evimizin her odası güneş almıyor. Dolayısıyla daha da serin oluyordu. Evet, almıyordu, serin oluyordu. Sıkıntı yok. Yazar gereksiz söz, betimleme ve ayrıntılara yer vermez. Özlü bir anlatımı benimserdi. Yer vermezdi, benimserdi. Bunu ortak kullanabiliriz. Her davranışı doğaldı. Başkalarına özendiği, başkaları gibi davrandığı görülmemişti. Burada zaten ortak ek eylem yok.
Özendiği davranı görülmemişti. Burada bir şey yok. Bunu eledik. İnsan kişiliğinin oluş, insan kişiliğinin oluşumunda kalıtımın ve yetiştiği sosyal, sosyal çevrenin etkisi vardır. Dırdır. Ortak kullanılacak bir yer yok. Burada da bir sıkıntı yok. Her zaman dengeli bir insandı. İlişkilerinde mesafeli ama soğuk değildi. Hmm. İlişkilerinde mesafeli değildi. Bu ortak kullanılıyor burada. Mesafeli değildi. Soğuk değildi. Mesafeli değilse zaten yakındır. Ve soğuk değildir bu kişi. Amaya gerek yok orada. Ama varsa cümle şöyle olmalı. İlişkilerine mesafeliydi ama soğuk değildi. Mesafeyi koruyordu ama soğuk değildi. Sıcaktı. Olabilir. Çünkü mesafeli idi, soğuk değildi. Bir karşıtlık var ama da bu karşıtlığı dile getiren bir bağlaç. Cevap Edirne arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Türk sanat müziğinin yılların eskitemediği doyumsuz sanatçının Türk sanat müziğinin yılların eskitemediği, yani övülen biri var burada. Ve bu övülen birine bir daha niye doyumsuz diyor? Doyumsuzluk kötü bir şey. Çok doyumsuz bir insansın. Bir türlü mutlu olmuyorsun, memnun olmuyorsun. Gözün doysun falan. Hani sanatçıya böyle denmez. E, mezarının başında bile övdüğüm sanatçıya olmaz. Muhtemelen doyulmaz, sesine doyulmaz, sanatına doyulmaz bir sanatçı demek istiyordu. Bu bozuk gibi de diğerlerini de bir kontrol edelim yine. Yanılma ihtimalimiz var. Yazıda dilin akıcı olmasına dikkat eder, okurun zihninin derinliklerine seslenmek isterdi. Sıkıntı yok. İlkel toplumlarda insanlar geleneklerin, örflerin buyruklarını, yani yaşam biçiminin, yaşam biçiminin getirdiği kuralların emirlerini hiç sorgulamadan yerine getirdi. Evet, burada bir sıkıntı yok. Yapıtlarında Anadolu insanın dilini kullanmaya çalışması doğal olması kaygısındandır. Bunu yapması bu kaygısından dolayıdır. Sıkıntı yok. Her mesleğin bilim dalının kendine özgü anlamlar içeren sözcükleri ve kuralları vardır. Burada da bir sıkıntı yok. Cevap Adana arkadaşlar. Doyumsuz değil, doyulmaz, sesine doyulmaz, sanatına doyulmaz sanatçısı olmalıydı. Hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Sanatçılar geçiş dönemlerinde içeriye oturmuş, içeriye oturmuş düzenlere, düzenlerde devam ediyor. Evet. Sanatçılar geçiş dönemlerinde içeriye oturmuş düzenlerde biçime daha çok önem verir. Yani içeriye ve biçime önem verir. Olabilir, bir sıkıntı yok gibi. Eğitim sistemimiz başlangıçtan günümüze kadar uzmanlarca sorgulanması gerekir. Eğitim sistemimiz sorgulanması gerekir. Yok, eğitim sistemimizin şuraya bir in tamlayan eki getirmek lazım. Eğitim sistemimizin sorgulanması gerekir. Burada bir problem var. Baskı hatası değilse. Bakalım, amatör şairler şiirlerinde duygudan çok akla önem verirler.
Yok bir şey. Sanatın en önemli görevi öğreticiliktir. Bunu göz ardı eden sanat işlevini yitirir. Bunu göz ardı eden sanat, sanat işlevini. Evet. Burada bir sanki virgül sıkıntısı var gibi. Bunu göz ardı eden virgül sanat işlevini yitirir. Ya da bunu göz ardı eden sanat işlevini yitirir. Bir virgül eksikliği var. Hocam virgül eksikliği mi daha büyük bir hata yoksa buradaki mi daha büyük bir hata? Bence buradaki daha büyük bir hata. Ben sınavda olsam buna B derdim şimdilik. E'ye bakalım daha büyüğü var mı? Burada neymiş? Vardır. Evet. Acaba dedim yoktur da gözümüzden mi kaçıyor? Bakalım, bilimsel araştırma bulgularının günlük yaşama uygulanması zaman alır. Burada da bir sıkıntı yok. Şurada bir virgül eksik. Gözden kaçmış olabilir, unutulmuş olabilir. Ama bunun unutulması daha zor. İki tane harf, bir noktalama işareti. Cevap Bursa olmalı arkadaşlar. Bursa daha net bir cevap. Hani şurada da bir hata yok mu hocam? Var tabii ki. Sanatın en önemli görevi öğreticiliktir. Bunu göz ardı eden sanat, burası özne, işlevini yitirir. Virgül olmazsa sanat işlevi gibi bir şey düşünülebilir. Dolayısıyla virgülün olması daha güzel olurdu. Cevap Bursa deyip geçiyoruz. İnsanın kendini sevmesi doğası gereğidir. Çünkü başkalarını sevmesi ise tamam neymiş? Yani ise ve çünkü arkadaşlar iki tane bağlaç var burada. İkisinden birini seçmeliyiz. Bize seçenek olarak bunu vermiş. İse'yi seçemeyiz. Cevap bu olmalı. Çünkü başkalarını sevmesi ise, çünkü ise olmaz. Yani şunu atarız ya da bunu atarız. Şöyle yapalım. İnsanın kendini sevmesi doğası gereğidir. Başkalarını sevmesi ise yalnız kendi çabasıyla ulaşabileceği bir sonuçtur. Cevap Bursa. Hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Size mi bıraksam diye düşünüyorum. Hmm, bakayım zor mu diye. Yok, kolay. Kolay bir soru arkadaşlar. Size kalsın. Bunu siz çözün. Her şeyi benden beklemeyin. Zor bir soru değil. Kolay bir soru. Burası sizde. Doğru şıkkı bulmakla birlikte nedenini de söyleyin. Lütfen ben de yorumlarda e, yazarsınız. Yorumlardan cevaplamaya çalışırım. Bu videoyla ilgili, bu sorularla ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.